Tes-İş'in iftarına DSİ 25. Bölge Müdürü Yakup Başoğlu, AK Parti İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, oda başkanları, sendika başkanları ve sendika üyeleri katıldı. İftar yemeğinin ardından bir konuşma yapan Genel Eğitim Sekreteri Feridun Yükselir, Tes-İş'in Balıkesir'deki 30 yıllık geçmişinden kısaca anlatarak şunları söyledi.
Bu 30 yıllık süreç içerisinde biz de yöneticilik yaptık hasbelkader. Gerek DSİ eski adıyla tek olan, daha sonra 4'e 5'e bölünen elektrik kurumunda Balıkesir'iyle Çanakkale'siyle çok güzel günler geçirdik. Kavgamız olmadı denecek kadar azdır. Ara sıra Volkan Bey'le yaptık kavgamızı. Ama gerçekten Balıkesir Şubesi yönetimleri itibariyle de son 30 yılda Türkiye genelinde 850 tane diğer sendikalarla birlikte şubemiz var. En uzun ömürlü yönetime sahip şubedir. O yönden ben buradan ayrılırken gözüm arkada gitmedim. Hala arkada değil. Hep böyle ağız tadıyla işveren veya işveren vekillerimizle birlikte bu ülke için, bu ülkenin çıkarları için birlikte çalıştık. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz.